Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Bu derste de yönerge bize sannifil kelimatil atiye, verilen kelimeleri tasnif et, gruplandır. Fil mecmuati sahihe, doğru grupta yazarak kema fil misali, örnekteki gibi. Arkadaşlar burada bizden istediği şey ölçü olarak da bize lam-ı şemsiye ve lam-ı kameriye olarak vermiş. Burada bize grup olarak da lam-ı şemsiye ve lam-ı kameriye gruplarını vermiş. Lam-ı şemsiye, şemsi harflerle başlayan kelimenin başına gelen lam demek. Elif lam takısı, el diyoruz ya şurada. Şuradaki el takısı eğer kameri harfin başına gelirse lam-ı kameriye olur. Şemsi harfle başlayan kelimenin başına gelirse lam-ı şemsiye olur. Yani harf, harfi şemsiye, şuradaki elif lam da lam-ı şemsiye olur. Harf kameri harf, elif lam takısındaki lam da lam-ı kameriye olur. Buna göre gruplandırmamızı istiyor. İlk iki örneği kendisi bize vermiş. El hayırdaki lam, lam-ı kameriye, Ed-defterudaki lam, lam-ı şemsiye. Aynı şekilde bizim de yapmamızı istiyor. Yapalım biz de. Farklı renklerle altını çizeceğiz. Et-tayyibetu lam-ı şemsiye, Et-tehiyyetu lam-ı şemsiye, Es-selamu lam-ı şemsiye, Es-sabahu lam-ı şemsiye, Es-sadikatu lam-ı şemsiye. Dikkat ederseniz lam-ı şemsiye diye işaretlediğimiz kelimelerde elif lam takısından sonraki harf şemsi harf olarak isimlendirilir. Elif lam takısındaki lam cezimli okunmaz. Buna lam-ı şemsiye ismi verilir. Bu şekilde isimlendirilir. Geldik lam-ı kameriyeye. El muderrisu lam-ı kameriye. Elhamdu lam-ı kameriye. El kitabu lam-ı kameriye. El kalemu lam-ı kameriye. El mesâ'u lam-ı kameriye. Lam-ı kameriye diye işaretlediğimiz kelimelere dikkat edersek elif lam takısının üzerinde cezim var. Elif lam takısından sonraki harf şeddesiz. Bu yüzden harf harf-i kameriye olarak isimlendirilir. Cezimli okunan elif lam takısı da lam-ı kameriye şeklinde okunur. Mavi renkle işaretlediğimi lam-ı kameriye grubuna yazın. Kırmızı renkle çizdiğim kelimeleri de lam-ı şemsiye grubuna yazmanız gerekiyor. Bu şekilde gruplandırmanızı istemişti yönerge bizde.
Biz de kelimelerin anlamını söyleyelim. El hayru hayır, ed-defteru defter, et-tayyibetu. Tayyibe kelimesinin birçok anlamı var. Nezaket ve iyi anlamına geliyor. El muderrisu öğretmen, et-tehiyyetu selamlaşma, elhamdu anma, yüceltme, hamd etme, esselamu selam verme, el kitabu kitap, es-sabahu sabah, el kalemu kalem, el mesa'u akşam, es-sadikatu arkadaş. Bu şekilde burayı tamamladık. Sonraki yönergeye devam ediyoruz. Burada da ekmilil kelimati bil hurufi sahihe, doğru harflerle kelimeyi tamamla, mimma beynel kavseyni, parantez içinde verilen harflerden, kema fil misali, örnekteki gibi. Bakıyoruz. Örnek olarak bize el kitap kelimesini vermiş. Kırmızı harfle yazılan aslında eksik olan ama örnek olsun diye bize verilen harf parantez içindeki harflerden aynısını bizim de yapmamızı istiyor. Buradaki harf Z harfi eksik. Ez-zeytun. Peki Z harfinin eksik olduğunu nereden bileceğiz? Çünkü Ya harfi müstakil yazılmış. Yani Ya harfi kendisinden önceki harfle birleşmemiş. Bu yüzden Fa harfi olamaz. Peki niye Vav harfi olmaz? El-veytun diye okunan bir kelime yok. Bu yüzden Z harfini getiriyoruz ve ez-zeytun diyoruz. Geldik ikinci kelimemize. İkinci kelimede parantez içinde verdiği harflerin hepsi ortada yazılan halleri ama mim ve ha harfi emmur, ehhur şeklinde kelime olmadığı için yazılacak harf nun harfidir. En-nur, nur ışık demek. Sonraki harf yine kelime ortasındaki harf eksik. Dat, T ve kaf harfi verilmiş bize. Ama bize lazım olan kaf harfi, çünkü ed-damer, et-temer şeklinde kelimeler yok Arapçada. El-kamer var. Bu yüzden kaf harfini yazıyoruz. Dördüncü kelimemiz bize parantez içinde sin, kaf ve lam harfi vermiş. Es-selem, el-kalem, ellelem şeklinde kelimeler çıkıyor harfleri sırasıyla yerleştirdiğimiz zaman. En mantıklısı el-kalem şeklinde olandı. Bu yüzden kaf harfini yazıyoruz. Beşinci kelimemiz Yine parantez içinde mim, sad, ayn harfini vermiş. El-mezik olmuyor. El-adik şeklinde bir kelime yok. Es-sadik şeklinde kelime var olduğu için sad harfini yazıyoruz. Ayrıca dikkat ederseniz şuradaki elif lam takısının üzerinde şedde yok. Bu yüzden bize şemsi bir harf lazımdı. O da sad harfi. Şurada lam harflerinin üzerinde cezim olup olmaması da bizim için ayrıcı nokta. Çünkü lam harfinin üzerinde cezim varsa şemsi bir harf yazamayız buraya. Bize kameri bir harf lazım. Altıncı kelimemiz lam harfinin üzerinde cezim yok. Yani şuraya şemsi bir harf gelecek. Ehhecul şeklinde okuyamayız. Evvecul olmaz. Erracul olur. Ra harfini yazıyoruz buraya. Yedinci kelime yine lam harfinde cezim yok. Bu yüzden şemsi bir harf olmak zorunda. Eşşems, el-hams, ehhems olmaz. Olacak olan eşşems'tir. Şin harfini yazıyoruz boşluğa. Sekizinci kelimemiz lam harfinin üzerinde cezim var. Parantez içinde de şin, dat ve cim harfini vermiş. Deneyelim. El şemal, şin şemsi harf. El-damel olmaz. El cemel, cim harfi kameri harf. Şuraya cim harfini yazıyoruz. Geldik son kelimemize. Son kelimemizde yine lam harfi cezimli, ta, nun ve mim harfini vermiş. Ta harfiyle okumaya çalıştığımız zaman el tese olmaz. El nese olmuyor. El mese dediğimiz zaman gece anlamına gelen kelimeyi oluşturmuş oluyoruz. Bu yönergeyi de tamamladık. Bir sonraki sayfaya devam ediyoruz. Burada da isteme ilel cümeli, cümleleri dinle. Thumma lahiz istihdami hâzâ hâzihi musta'inen bisuveri. Sonra da fotoğraflardan yardım alarak hâzâ ve hâzihinin kullanımına dikkat et. Bakıyoruz. Men hâzâ, bu kim? Hâzâ dediğine göre erkeği kastediyor. Fotoğrafa baktığımızda da erkeğe işaret edildiğini, erkeğin kastedildiğini görüyoruz. Bu kim? Hâzâ sadîkî. Hâzâ erkek için kullanılıyor. Sadîkî arkadaşımdır. Kaftan sonra ta harfi olmadığı için erkek arkadaşını kastediyor.
Men hâzihi, hâzihi kullanılmış burada. Fotoğrafa bakıyoruz. İki kız konuşuyor. Bu kim? Açacak olursak tam anlamı bu kız kim? Hâzihi sadikati. Bu kız arkadaşımdır. T harfini görüyoruz burada kaf harfinden sonra. Bu kız arkadaşımdır. Hem sadikati kelimesi kızı ifade ediyor, hem hâzihi zamiri kızı ifade ediyor. Men hâzâ? Bu kim? Fotoğrafa bakıyoruz. Yine bir erkek var. Erkek hakkında konuşuluyor. Bu kim? Hâzâ müderris. Bu öğretmendir. Dikkat ederseniz bu sefer bir aitlik yok. Öğretmenimdir yok. Hâzâ müderrisi demediği için biz de bu öğretmenimdir demedik. Bu öğretmendir dedik. Men hâzihi? Bu bayan kim? Hâzihi bayan için kullanılıyor. Fotoğrafa bakıyoruz. Tahtanın önünde durmuş bir bayan var. Hâzihi müderrise. Bu öğretmendir. Nasıl bir öğretmen? Kelimeden anlıyoruz ki bayan öğretmen. Hem fotoğraf hem müderrise kelimesinin sonundaki t hem de hâzihi işaret zamiri, üçü de bayan olduğu için doğru bir kullanımdır bu. Burada da men hâzâ, bu kim? Fotoğrafa baktığımızda bir öğrenci görüyoruz. Hâzâ'dan zaten anlıyoruz erkeği kastediyor. Cevap hâzâ talib. Bu öğrencidir. Kastettiği öğrenci erkek öğrencidir. Çünkü hâzâ erkekler için kullanılan işaret zamiri. Talip erkek öğrenci demek. Men hâzihi? Bu kim? Hâzihi bayan için kullanılıyor. Bakıyoruz fotoğrafta bir kız var. Hâzihi talibe. Bu kız öğrencidir. Hem fotoğraf hem talibe kelimesinin sonundaki ta hem de hâzihi kızı ifade ediyor. Bu yüzden diyoruz ki kastedilen öğrenci kız öğrencidir. Ki fotoğrafta da kız öğrenci var. Devam ediyoruz. Burada da İmle'il feragatil atiye, verilen boşlukları doldur. Bihâzâ ve hâzihi. Hâzâ ve hâzihi ile verilen boşlukları doldurmamızı istiyor. Peki ölçü olarak neyi kullanacağız? Ölçü olarak bayanı ifade eden kelimenin önüne hâzihi, erkeği ifade eden kelimenin başına hâzâ'yı getireceğiz. Şimdiye kadar öğrendiğimiz ölçütlerden biri, eğer kelimenin sonunda dişilik tası varsa o kelime müennestir ve hâzihi gelmeli. Kelimenin sonunda dişilik tası dediğimiz ta-i merbuta yoksa hâzâ gelmeli. Öyleyse yazıyoruz. Hâzihi Müderrise. Bu bayan öğretmendir. Ya da bu bayan öğretmendir de diyebiliriz. İlla bu bayan öğretmendir demek zorunda değiliz. Bu bayan öğretmendir. Buraya hâzâ zamiri geliyor. Hâzâ talib. Bu öğrencidir. Nasıl öğrenci? Erkek öğrenci. Hâzihi mudira. Bu müdiredir. Müdirenin kelime anlamı neydi? Bayan idareci. Hâzihi mudira. Bu bayan müdiredir. Buraya hâzâ geliyor. Çünkü sadik kelimesi erkeği ifade ediyor. Hâzâ sadikun. Bu arkadaştır. Bu erkek arkadaştır ama bayan arkadaş değil. Müderris hâzâ gelir buraya. Çünkü müderris erkek öğretmene ifade ediyor. Hâzâ müderris. Bu öğretmendir. Cinsiyeti ne? Erkek öğretmen. Talibe kelimesinin başına hâzihi gelecek. Hâzihi talibe. Bu öğrencidir. Nasıl öğrenci? Kız öğrenci. Bu kız öğrencidir. Mudir erkeği ifade ettiği için hâzâ gelmeli. Hâzâ mudir. Bu müdürdür. Müdür neydi? Erkek idareci. Bu erkek müdürdür. Sadika kelimesinin başına hâzihi gelecek. Çünkü sadika bayanı ifade eden bir kelime. Bu arkadaştır. Nasıl arkadaş? Kız arkadaş. Böylece bu dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.